Selamun Aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün de şöyle güzel ebruli boncuklarla, şöyle çok harika boncuklarım var. Her tuhafiyede var bunlar. Ebruli, hatta zümrüt boncuklar deniyor. Sahte zümrüt. Çok güzel. Bu boncuklarla değişik bir model yapacağım. Şöyle modelim çok güzel. Çok zarif. Bugün de bunun yapılışını göstereyim dedim. İnşallah beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Çok güzel. Tülbentimin rengi de güzel. Boncuklar da yakıştı. Böyle siyaha da güzel oluyor bu. Açık renk tülbentlere de güzel oluyor. İnşallah severek yaparsınız. Şöyle koyu, koyu yeşille tığ battısını yapmıştım tülbentimin. Şimdi boncukların dizilişini gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fil dişi dediğimiz model, arada bir fil dişi koyuyorum. Tekrar bu ipliğimizin üzerine şöyle herhangi bir renkten de alırsanız olur. Adı üstünde ebruli. Şöyle beyazlı bir şey aldım. Şu şekil tutuyorum sol elimde. İğnemi geçiriyorum boncuğun içerisinde. Şu ipliğim, alttaki ipliği şöyle bir boynuna doluyorum. Şu iğnenin arka ipliğinde şöyle buradan normal iğne oyası yapar gibi çekip sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bu battığım tığ battı değil, bir diğer tığ battıya bu boncuğumun bacağını geçiriyorum. Şöyle. Şimdi bir diğer tığ battıya atlıyorum. Zürafayla da yaptığım oluyordu. Bugün tığ battıyla yapıyorum. Şöyle bir köprücük yaptım. Köprücüğün iç kısmından şöyle iğne oyası yapar gibi çektim. Tekrar aşağıya tığ battıya inip boynundan doluyorum. Şöyle bir fil dişimiz oldu. Tekrar boncuk koyuyoruz. Mesela nereye koyalım? Şöyle mavimsili, yeşilli, mavili koyalım. Şunu iç kısmından geçirdim. Sol elimle tutuyorum iki parmağımın arasında. Boynunu doluyorum bu şekil. İğnemi çıkarıyorum. Şu bacak kısmını göz ucuyla ayarlayın. Şöyle. Şimdi bir diğer tığ battıya batıp boncuğumun bir bacağını daha yapıyorum. Şu şekil. Tekrar bir diğer battıya atlıyorum. Bir köprücük yaptım. Köprücüğün iç kısmından girip şöyle bir yaptım. Bir diğer tığ battıya atlıyorum. Fil dişimi yapmış oldum.
Şimdi boncuğumuzu koyalım. Şimdi şöyle mor koyu renkli bir koyalım. Pardon. Bu şekil tutuyorum, bir de aynı göstereyim. Parmağımdan iç kısmından iğnemi geçiriyorum. Şu ipliğimi boynuna doluyorum. Şu iğnenin arkasındaki ipi de bu tarafa atıyorum. Soldan sağa. Boncuğumuzun şu dip kısmından iyice muntazamca sıkıştırıyoruz. Tekrar çok zevkli yapılıyor kardeşlerim. Bir günde bir tane yaparsınız. Şöyle bir diğer tığ battıdan girdim. Boncuğumun bacağını geçirdim. Tekrar tığ battıya atlıyorum. Köprücük koydum. Köprücüğün iç kısmından giriyorum. Tekrar bir tığ battıya indim. Boynuna dolayıp şöyle köprücük fil dişi yaptım. Çok kolay, çok zevkli yapılıyor. Şimdi boncuğumuzu koyalım. Ne renk koyalım mesela? Bu da çok koyu yan yana. Şöyle bir tane kırmızılı koyalım. Kırmızı boncuğa taktım. Bir boynuna doladım. Bunu da alttan üste aldım. Aradan geçirip sıkıştırdım. Tekrar bir diğer tığ battıya girdim. Boncuğumu bir bacağını yaptım. Tekrar tığ battıya köprücük yaptım. Köprücükten giriyorum. Sıkıştırdım. Tekrar bir tığ battıya. Her zaman bu iplik iğne ipliğin alt kısmında kalacak. İplik üstte kardeşlerim. Şu şekil iplik üstte. Şu iğnenin arkası ipliğini de alıp şuradan boynundan dolayıp çıkıyorum. İşte. Bakın. İnşallah iyi görebildiniz kardeşlerim. Bir tane daha beyazlı alayım. Taktım. Şu alttaki ipliği buradan sağdan sola atıyorum. İğnenin arkasındaki ipliği de şöyle alttan geçirip üstten atıyorum. Bakın. Alttan geçirip iğnenin üstüne attım.
Sıkıştırdım. Bir diğer bacağını da, boncuğun bir bacağını da bir diğer battıdan girdim. İşte tekrar tığ battıya girdim. Boynuna doladım. Köprücük yaptım. Köprücükten girdim. Bir buna attım. Bir de ipliği buna, bu alttaki ipliği attım. Sıkıştırdım. Tekrar tığ battıya indim. İşte böyle kardeşlerim. Çok basit, çok güzel. Ütüye de gerek yok. Bu boncukluların ütüsünü de ben size söylemiştim, göstereceğim. Çünkü bu boncuklular düz ütü masasında herhangi bir yerde olmuyor. Bu farklı bir ütüsü var bunun. İnşallah bir gün onu göstereceğim. Hatta birkaç kardeşim söylemişti bana. Hakkını helal etsinler. Bir Emine isimli kardeşim selam olsun. Bir diğerinin ismini hatırlayamadım. Boncukluları nasıl ütülüyorsun diye ben göstereceğim demiştim. Onu da bir ara göstereyim. Çünkü bunlar düz zeminde ütülenmiyor. Boncuklar çıkıntılı olduğu için iplikleri yatsa bile boncuklar yatmıyor. Boncuk yatsa aradaki iplikler kalıyor. Ben onun ütülenişini size göstereceğim Allah nasip ederse. Şimdilik boncuklu modelim de bu kardeşlerim. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel, çok zarif. Bakın. Bir günde yaparsınız. O kadar zevkli oluyor ki. Kardeşlerim, kanalıma abone olup beni sevindirin. Allah da sizi sevindirsin. Daha güzel modeller göstereceğim. İnşallah Rabbim izin verdikçe, canımız sağ oldukça. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.